Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomdan İnşallah hepiniz iyisiniz. Bugün sizlere Goldfruchtpalme bitkimizi tanıtacağım. Bitkimiz çok bakımlı, çok yeşil, çok sağlıklı, çok iyi bakılmış. Bitkimiz yine bir başka arkadaşımıza ait. Size şu anda bir yaprağından tutmuşum. Bir dalını gösteriyorum. Tahmin edersem bir 40-50 santim büyüklüğünde. Genişliği de aynen. Dalın her yeri yeşil. Çok iyi bakılmış sanırım. Demin de söylediğim gibi siz de görüyorsunuz zaten. Yapraklar koyu yeşil, hatta yeşil değil koyu yeşil. Yaprak uçlarında hiç kuruma yok. Sadece bir yaprakta var. Onu da birazdan göstereceğim arkadaşlar. İlk aldığımız senede Goldfruchtpalme'yi, palme bitkimizi iki defa vitamin verirsek kendini çok iyi toparlıyormuş. Ondan sonra zaten gerek yokmuş. Haftada bir defa sulamak kış için, iki defa sulamak yaz içindir. Yazın tabii ki havalar daha sıcak olduğu için bitkiler de biz insanlar da daha çok su ihtiyacı duyuyoruz. Zamanınız olduğunda püskürtme yapabilirsiniz dallarına. Kışın değil yazın yapraklarına. Kışın kaloriferin üstüne bir miktar su bırakabilirsiniz. Hem bizim sağlığımız açısından hem palmiye ya da diğer çiçeklerimiz açısından sağlıklıdır. Kaloriferli bir evde yaşıyorsak eğer, zaten sobalı evde genelde üstünde su bulunur. Şu anda gösterdiğim dalını gördünüz. Çok güzel, çok muazzam bir bitki. Elimde olan dalın sağlıklığını bir de kalınlığını görüyorsunuz. Bu ilk aldığı dalmış. Aşağıda zaten ağaç şeklini almış artık. Kaç yaşında desem bilmiyorum. Ama benim bildiğim kadarıyla birkaç senedir orada, 3-4 de olabilir.
Bayağı çoğalmış. Şu anda saksının içinde o kadar çok kök var ki hesap bile edemiyorum. Bayağı, ama bu şu anda ellediğim ilk aldığı kök. Çünkü o ağaç şeklini almış. Artık kabuk bağlamış. Senede 15-20 santim büyük olabiliyor, gelişebiliyor iyi bakıldığında. Gördüğünüz gibi buna da arkadaşımız çok iyi bakmış. Biraz önce bahsettiğim dalı gösteriyorum şu anda. Yer değişimi yapmış. Başka tarafa aldığında palme saksısı orayı beğenmemiş. Hafiften kuruluk vardı yaprak uçlarında. Tekrar aynı yerine almış. Şu anda saksı cama karşı duruyor. Camla arası 4-5 metre ama direkt kocaman bir boydan cam direkt cama karşı duruyor. Bütün güneşten gelen bütün ışığı alabiliyor. Yerinden çok memnun. Zaten belli oluyor. Köklerinden de. Aslında her kök senesine göre kabuk bağlamış. İlk alınan kök kocaman bir kabuk bağlamış. Ondan sonrakilerinde de birkaç tanesinde kabuk var. Bunu bir palme ağacına sahip olan ya da bir palme bitkisine sahip olan bilir. Hangi aralarda kabuk bağlayabiliyor. Ama senesini dolduran kabuk bağlamış zaten belli oluyor. Bu güzel bitkiyi arkadaşımız çok güzel bakmış bitkisine. İsteyen bütün arkadaşlara inşallah kısmet nasip olur. Ben bütün çiçekleri severim, bütün bitkileri severim ama bazıları başka gösterişli ve güzel olur. Mesela bu bitkimiz gibi. Goldfruchtpalme, Türkçe ismini bulamadım. Altın meyve palmesi olarak yazıyor ama doğru mu değil mi tabii ki bilemiyorum. Normal olarak araştırdım. Bir isime rastlayamadım. Belki aranızda bilen vardır. Videomu izlediğinde yazabilir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Nee, kom her.